Manisa'da 2023-2024 eğitim öğretim yılı dolayısıyla 8 Eylül İlkokulu'nda tören düzenlendi. Törende öğrenciler tarafından halk oyunu gösterisi, şiir dinletisi ve müzikli gösteriler düzenlendi.
Ailede başlayan eğitim ve öğretim sürecinin ikinci adım olan ilk öğretim dönemi çocuklarımızın hayatında bilgi ve bilinç temellerinin atıldığı, onların geleceğe hazırlandığı önemli bir aşamadır. Okul çağına gelen her çocuğumuzun eğitim öğretim hizmetlerine eşit şekilde erişimini sağlamak, onlara kaliteli bir eğitim sunarak geleceğe emin adımlarla hazırlamak, ilgi ve yeteneklerini geliştirmelerine fırsat verecek şekilde başarılı ve mutlu bireyler olarak yetişmelerini sağlamak, başta devletimiz olmak üzere devletimizin ilgili kurum ve kuruluşlar olmak üzere tüm eğitimcilerin, idarecilerin ve aynı zamanda da kıymetli ailelerimizin en önemli görevi ve vicdani sorumluluğudur.
Armağan.